Akşam akşam canım tatlı çekti. Ben de bir yerden tatlı sipariş verdim. Tadım videosu yapacağız birlikte. Bakalım tatları nasılmış çünkü ilk kez buradan söylüyorum. Bir tane spoonful aldım. Bir tane de orman meyveli cheesecake aldım. Böyle bir açayım. Bu daha büyük duruyordu. Aldığım yerin adını hatırlamıyorum. Şöyle biraz şaftı kaymış bir orman <laughs> meyveli cheesecake var. Şöyle de bir tane spoonful var. Şimdi bunları tadacağız birlikte. Kendime kahve yaptım ve geldim. Valla ilk bundan başlayacağım. Spoonful'dan başlayacağım çünkü tadını çok merak ediyorum. Bu arada adı burada yazıyormuş. Sebay Bakery. <laughs> Böyle. Çok iyi. Çok güzel. Yani bu sanki beni çok tatmin etmeyecek. Bir de görüntü de çok iyi değil. Keşke bunun yerine tiramisu söyleseydim. Bunu çok beğenemedim. Şu görünüşünden dolayı beni birazcık böyle bir şey yaptı. Tabii ki üstündeki yani normal olur yani gelirken de ben ondan bahsetmiyorum. Şu yan tarafı falan biraz. Bunu daha çok beğendim. Spoonful'u 10 üzerinden haddime değil ama 9 veriyorum. 9,5 veriyorum hatta. Cheesecake'i 10 üzerinden 7,5 veriyorum. Bye.